Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün FNAF 1 oynuyoruz. Yani tekrardan oynayacağız. Kapı kapattım. FNAF 2 oynuyoruz bugün. 2 oynamayı düşünmüyorum. Yani 2 bitirmeyeceğim. Orada şey vardı. Neyse. Arkadaşlar şimdi birinci kolay, güzel. Ama ikinci zor. Çok karakter var bir. Foxy biraz zor. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Sonra işte falan filan. İşte tamam, şimdi devam edelim. Birinci gece devam ediyoruz arkadaşlar. Allah ya, bir bayağı yazma be abi, bir yazma ya. Neyse arkadaşlar. Evet, birisi yazıyor. Kim yazıyor bize be? Kim arıyor pardon. Aç, aç telefon artık. Hello. Ah. Shut the fuck up. Shut the fuck. Birinci geceden daha biri gelmiyor. What the fuck? Birazdan böyle kalkacak birazdan. Tamam şey. Evet, bir iki gece tamamlayacağız. Ondan sonra diğer video için yarın işte falan filan. Burası size ses var. Bu Bonnie falan kalkmayacak mı ya? Sıkıldım valla. Bir daha 2 dakika geçmiş ya. Benim şöyle bir özelliğim var. Sinirlendiğimde sesim kalınlaşıyor arkadaşlar yani. Sinirlenirsem çok kötü sesler falan kalıyor ya. Koşmayın diyor. Aa, Foxy burada koşuyor. Pardon, burada Foxy koşuyor. Yok lan, burada koşmak yasak. Buralarda falan koşmak yasak. Burada koşmak yasak. Buradan Chica geliyor. Şu E-Fall'dan Chica geliyor. Bak, buradan Chica geliyor. E-Fall Corner'dan. W'dan da Bonnie geliyor. Foxy geliyor falan. Geliyor. Freddy falan geliyor. Böyle genellikleri soldan sağdan falan geliyor. Birinci gece bir şey olmaz zaten. Birinci, ikinci gece de zor. Direkt 5. saat olunca kapatacağım kapıları. Takılacağım.
Ya Bonnie kalk lütfen, Allah rızası için, sıkıldım ya. Lütfen kanka kalk ya. Ya biraz var ya dolaş ya. Dolaş ya. Gerilim ver bana ya. Bir de şu Chica'nın şey hiç kalkmıyor ha. Belki diğer FNAF oyunları da belki şey olur yani, jumpscare atma özelliği olur. William bak şuradaki mor resmi var ya. Benim babam. Oh korktum ya. Halüsinasyon gördük. Sen nereye döndün oraya? Bak sıkıldım sıkıldın dedim. Bak birinci geceden bir şey gelmez dedim. Chica geldi bana. Sürpriz dedi geldi. Tabii şu an birileri gelmez şu an. Sadece Chica var ayakta. Bonnie de ayağa kalkmış. Tamam, bu da böyle çok güzel. Kaçıncı dakika? Dördüncü dakika. Öğrenilir mi please? What the fuck? What the fuck man? Bana bakıyor. Freddy bana bakıyor. Bir tane oyundan kırılan şey var arkadaşlar. Böyle nadiren bile olsa şey yapabiliyorsunuz yani bütün animatronikler size bakıyor, böyle oluyorsunuz. Ben kaç kere Freddy'de, bir dakika lan. Ha bir tane kolay yok sandım. Golden Freddy sandım yani. Oh my god. Freddy bana baktı. Yeah! Birinci gece tamamlandı. İki gece oynayacağız. İkinci gece de böyle ayakta olabilir. Foxy, Freddy sanırım falan. Freddy yok lan. Freddy olamaz. Freddy. Üçüncü gecede falan geliyor. I shut the fuck up. Şarjım 8. Saat 6.30 valla. Aç artık şunu.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
İyi gidiyorsun falan diyor.
Quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. It might be a good idea to
Freddy bir iki gece sonra kalkabilir diyor. Yani öyledir. Umarım. Umarım öyledir de. İki dakika gelir bu. Kapattım kapıyı. Oo.
Bu beşin eserinde. Sen kapıda mısın? Eminsin kapıdasın ama. Belki gerçekten filmi kapıdadır. Gidip bakayım lan. <laughs> Bakmayacağım tamam. Şunun yanında mı lan öyle? Bak şu sahnenin. Şurasının yanında. Çıkarlı Feride ayakta. Sonunda yani. Gitmemiş hala. 1 2 3. Gitmemiş 1 2 3. Gitmemiş 1 2 3. Gitmemiş. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Hüseyin ya bak oğlum FNAF videosu. Arkadaşlar Rüzgar yani, Rüzgar yani. Hüso denen arkadaş benim, ben sınıfta kaldım. Değil ama sınıf arkadaşım. Bir Rüzgar da vardı. Kuzenler. İkisi onlar kuzen. Gelmişler bana işte gideceğim mi artık? Ha, gitti. Bunu burada. 2 dakika bir FNAF videosu çekiyorum. Ayıp ayıp şeyler söylüyorlar ya. Ben öyle biri değilim arkadaşlar. Clash Royale videoları hariç değilim. Bir bırakır mısın beni? O durumdan gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Yine özür dilerim, yine yine yine. Üçüncü gece varırız arkadaşlar. Bir anda şey oldu sandım ha. O poster vardı ya. Golden Freddy oldu sandım. Poster oldu sandım. Birisi mi geliyor lan? Ben de diyorum huuu sesler nereden geliyor? Bir Foxy ayaktaymış. Diğer formuna geçmiş. Bonnie burada. Chica burada, Bonnie de burada. Freddy burada aynı yerinde. Foxy 3. formunda. Bu geceden sonra kapatıyoruz arkadaşlar videoyu. Diğer videoya yarın gideceğiz. Chica ayaklandı geldi buraya. Ben ışınlanıyor mu yürüyor mu sen?
Freddy aynı yerinde. Yeah! Üçüncü gece. Yeah! Yeah! Evet. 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 Arkadaşlar, bu oyundan sonra daha fazla video için ama evet, tipimi atmayı indirdim. Bu oyundan sonra daha fazla video için abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Bildirim yoksa da siktir et zaten. Bu kadar, hadi bay bay.